Abi.
Lütfen bekleyin. Lütfen bekleyin. Lütfen bekleyin. Lütfen bekleyin. Lütfen bekleyin. Bekleyin. Lütfen bekleyin. Şimdi karşıya geçebilirsiniz.
Akşam gece sıkıntı oluyor abi. Lütfen, lütfen bir public. Lütfen bir public.
Erişilebilir yaya butonları adı verilen proje ile engelli yayaların araç trafiğinin yoğun olduğu noktalarda güvenli geçiş yapması sağlanıyor. Ya.
Trafik Kontrol Merkezi Şef Mahmut.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi şehrin özel sakinleri olan engelli vatandaşların yaya yollarındaki güvenliklerini sağlamak amacıyla özel bir projeye imza attı.
Ulaşım Daire Başkanlığı olarak temin ettiğimiz erişilebilir yaya butonu ile ilgili size teknik bilgiler vereceğim. Ee, erişilebilir yaya butonumuz özellikle trafikteki görme engelli vatandaşlarımızın hayatını kolaylaştırması için Ulaşım Daire Başkanlığı tarafından hayata geçirdiğimiz ve yaygınlaştırdığımız bir uygulama. Bu uygulamada üründen bahsedecek olursak ürün üzerinde öncelikli olarak hissedilebilir yüzeyler var. Ürünün ön yüzeyinde dokunmatik olarak yayanın talebini aldığı bir alan var. Buraya dokunduğu anda yayanın talebini alıp talebini alınmıştır, bekleyiniz şeklinde bir uyarı veriyor. Ve bu uyarıyla birlikte buradaki görme engelli vatandaş dokunduğu alanın üstündeki bir ok işareti var. Ok işaretini eliyle hissederek gideceği yöne dair bir tayinde bulunuyor. Ben bu karşı yöne geçeceğim dediği anda yönde bunu belirledikten sonra aynı yönün cihazın yan yüzeyinde geçeceği yönün krokisini oluşturduğumuz bir alan var. Bu bir alfabesiyle yine hissedilebilir yüzey şeklinde. Üst tarafında belediyemize ait olan çağrı merkezi Alo Ulaşım yüz elli üç yazıyor. yedi gün yirmi dört saat bütün vatandaşlarımız gibi görme engelli vatandaşlarımız da yüz elli üç üzerinden bize ulaşabilirler. Alt tarafta da yolun başlangıcı, Kaç şerit olduğu, geçeceği nokta, buna dair kabartmalar var. Buradan bakacak olursak bu yolda giriş diyor, kaldırımdasınız, giriş noktasındasınız. İki şeritlik otoyolu var karşınızda. Araçlar sağınızda kalıyor ve karşıda bitiş noktasında tekrar kaldırıma çıkıyorsunuz şeklinde yolun krokisini çiziyor yayalara dair. Bu cihazımızın hissedilebilir yüzeyleriyle alakalı teknik bilgi. Diğer teknik bilgi de sesle alakalı vereyim. Cihaz bulunduğu konumu belirtmek için, görme engelli vatandaşlarımız bulması için e, cihaz bekleme modundayken e, bip bip sesinde bir ses çıkarıyor. Bu bip sesi bu şekilde yavaşsa lütfen bekleyiniz manasında, yani yayalara kırmızı yanıyor demek oluyor. Bu ses hızlı ise geçiniz demek oluyor. Bu sayede hem çevre vatandaşları rahatsız etmeden hem de görme engelli vatandaşlarımıza kendi konumunu bildiriyor. Talep verdikten sonra da bekleyiniz ve geçiniz şeklinde sözlü ikazlar verip normal bip bip moduna dönerek işlevini tamamlıyor.
Sürekli sabah işe giden bir kişiyim. Büyükşehir Belediye'miz Türkiye'de ilk defa böyle bir ışıklandırma, sesli konuşma, sinyalizasyon e, sistemini başlatmışlardı. Aradan yaklaşık yirmi beş yıla yakın bir zaman geçti ve Büyükşehir Belediye'miz yeniden böyle bir hizmeti başlattı. Tabii teknoloji ilerledi. E, sistemler daha orijinal, daha güzel olmuş. Vatandaşlarımızdan e, lütfen e, duyarlı olsunlar. Belediyelerimize e, itiraz dilekçesi vermesinler. Çünkü biz bunları rahat kullanıyoruz. Yani bunlar olmadığı zaman Allah esirgesin kazalar olabiliyor. E, sürekli birilerine muhtaç durumda kalmış olabiliyoruz. Bu durumdan bizim işimizi kolaylaştıran bir sistem. Büyükşehir Belediyesi ile görüşmelerimizin sonucunda Kayseri'nin en önemli büyük e, noktalarına, yani bir kişinin iki kişinin bile görme engellinin kullandığı o yollara bile şu anda e, bu sesli sinyalizasyonu monte ediyorlar. E, güzel bir şey. İnşallah e, bunu biz e, halk otobüslerinde ve diğer belediye otobüslerinde de bekliyoruz.
Kayseri'ye bu hizmetin gelmesi çok güzel oldu. Biz en azından yönümüzü bulabiliyoruz, geçeceğimiz ışıkları öğrenebiliyoruz ama halkımız bu konuda çok duyarsız. Şikayetler oluyor, cihazlarımız kırılıyor. Aynı sağduyuyu onlardan da bekliyoruz. Bizim yerimizde onlar olsaydı biz bu şekilde onlara zarar vermezdik. Çok memnunum. Gayet güzel bir hizmet olmuş.
Şimdi karşıya geçebilirsiniz. Şimdi karşıya geçebilirsiniz.